Size e, kırtasiyeden aldım. Şeyleri göstereceğim. En son en sevdiğim top çektirdiğim resmi göstereceğim. Başlayalım. Bu çilek kızı defteri aldık. Yani defter demeyelim. Defter değil aslında. Bir defter de diğerlerini, evet, bir boya defteri. Neyse, bunu geçelim. Sonra bir tane e, silgi böyle happy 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 happy. Dur, kış kış gitme. Dur dur. Gidiyor. Git git. E, tamam. Git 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 git. Mesela böyle güler yüzlü bir silgi. Mor. Çok tatlı. Sonra kalem. Arkadaşlar bu kalem, bu kalem, bu kalem. Bunların hiçbiri bende yok. Şöyle. Bu silgiyi abime aldı. Ve bu not defterini. Ve bu suyu yolda istemiştim. Durun. Şimdi size kalemimi göstereceğim. Çok özel bir kalemim daha var. Arkadaşlar bunlar e, bu kalem Frozen, Elsa. Burada şey var. Durun göstereyim. Böyle bastırınca resim defteri ne oluyor? Göstereceğim. Kapağı da analı. Anayı bastırıyorsun. Sonra kalemin diğer şeyinde baloncuk var. Durun açayım. Baloncuğu. Böyle. Bu da bir aldığım bir kalem. Bir dakika. Şimdi şöyle bir de kalem oluyor. Zaten ismi kalem. Sonra eski defterim Frozen Karlar Ülkesi. Dun dun dun. Frozen Karlar Ülkesi. Evet, Sven şey yok, arkasını göstereyim. <clears throat> Frozen Karlar Ülkesi gene. <clears throat> Neyse. Kumbarayı yapıyorum. Ne değil. En son göstereceğim bu durum. Bu Vara. Fotokopi yaptım. Bunu duvarıma asacağım. Çok güzel, çok şeker. Bir tane daha var, onu da göstereyim arkadaşlar size. Yanımda göstereyim. Tı Rocks. Bunu kendim yaptım. Dı dı dın. E, Olimpa'da üçte, yani yedide mi üçte mi bilmiyorum.
yedi D mi üç D mi? İşte orada korkmadığım için. Şimdi görüşmek üzere. Başka videolarıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Like tuşuna basın, abone olun. Sizi çok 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 seviyorum. Bir dakika bir şey deneyeyim. Ne? Ne oldu? Bay bay.